Günün hikayesi. Bulaşıkçı. Temel bir lokantanın önünden geçerken, bulasikci aranıyor ilanını görmüş. Hemen içeri girip patrona, "Ben ha burada bulasikçilik yapabilirim," demiş. Patron sormuş, "Kaç dil biliyorsun?" Temel hiç duraksamadan cevap vermiş. 14. Önce biraz sasiran patron sonra sinirlenmiş ve, "Sen benimle alay mı ediyorsun?" Temel, "Valla önce sen paslattın." Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.